Hoşgeldiniz arkadaşlar, ben Gülsak'te uyandığı gibi video çekiyorum. Nasıl fikrin? Nasıl? Bu saç, bazıları diyor ki bu saç daha çok yakışıyor. Bazıları diyor ki bu saç dağınık oluyor ama az önceki daha güzel, dur. Ha şöyle. Yarın merak etmeyin, Undertale gelecek, yüksek ihtimalle Undertale'ın finalini yapacağız yarın. Fakat bugün bayağıdır merak ettiğim bir konuya parmak basmayı planlıyorum. Siren kafa diye bir şey var. Yurt dışında acayip popüler olmuş Siren Head. Bununla ilgili TikTok videoları var. Bununla ilgili videolar var. Bunun ne olduğunu Allah belanı versin bilmiyorum ne oldu. Tedaş ne yapıyorsun? Sizlerle birlikte bugün Siren Head videolarını izleyeceğiz. Hala abone olmamışsınız, benim şekilde abone olmalısınız ve bu tarz daha çok video gelmesini istiyorsanız ve bu tiple daha çok video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Tipime başlıyorum. Siren Head TikTok videoları.
Hey, stay, stay, stay.
Bu bir efekt. Siren Head galiba Slenderman gibi bir yeni bir internet fenomeni. Momo gibi, Eren gibi falan. Oh baby. Kafasında megafon olan bir arkadaş galiba.
Tell me that does not look like Siren Head. That scared the living shit out of me.
Siren gibi gözükmene beni ikna edin diyor. Anladım. Böyle bir şehir efsanesi bu galiba. Oha. Güzel bir efekt fenomeniymiş bu. Ama Türkiye'de o kadar da o kadar çok galiba popüler olmadı. <laughs> Animelere koymuşlar. Oha ya. Twerk de yaptırmazsın siren kafaya. Siren kafa sen çok çok masum biriydin önceden. Burada bir yanlışlıklar. Burada bir yanlışlıklar. Bazı şeyler çok büyük, bazı şeyler çok küçüksün siren kafacığım. Baya kötü yapılmış bir efekt bu arada. Yani siren kafa kafasında megafon olan bir canavar. O Grease mod mu bu? Aynen. Grease modda da siren kafa yapmışlar. Oha. Baya dandik bir efektli fenomenmiş bu ya. Ama insanlar eğlenmiş bununla. İşte buymuş. Siren Head.
Oh la la. Biraz saçma, teknolojik bir şeyle biyolojik bir şeyin birleşik gibi olması. Siz de yazın, bu olayı ilk nerede duydunuz? Siz de benim gibi ilk defa mı duyanlardansınız? Aslında bir TikTokçuymuş Siren Head. Olay galiba tüm bu şu görüntüyle patlamış bu arkadaş.
You make your skin too much and you'll get sick.
Why is everything running so fast today? Bugün niye her şey diyor çok hızlı diyor.
Shrimps are pretty rich.
Ve kaçıyordum dedi. The 5G Tower. Ha, Siren Head'e 5G Tower demiş. Oha. <laughs> Gangnam keşke Erik Dalı oynatsaymış ya. Yok mu böyle Türkiye'de bir efektçiler? Bu Siren Head'in olayı o anlaşılan. Oo, bu da güzel modelleme yapmış. İdare eder. Biraz çok saçma ya. O kadar da Momo gibi gerçekçi değil. Çünkü teknolojik bir şey bağlı adamın kafasına ve onun için dişler var.
Hey guys, it's a meme review, but on TikTok instead of YouTube because I can't be asked to make a 10-minute video.
Çok çizgi film gibi olmuş.
Today's meme is the new spindly hot bod on the block, the Siren Head.
Bu bir meme ama arkadaşlar. Bu bir caps yani.
He's got like a siren for a head and he makes siren noises out of those siren heads.
That's a meme bro.
I like this meme because it's really well done and really existential. Because it's so well done, I actually ask myself, what the fuck would I do if I saw these? It's just really good at getting a laugh out of me and also making me shit my pants, which is perfect because I've been constipated recently.
Güzel bir şey diyor ama altıma yapmam diyor bunu izlerken diyor.
9 out of 10, solid.
Yani 10 üzerinden 9 vermiş bu meme. Bunlar da Siren Head'i mi arıyorlar? Ben Türkiye'de bununla ilgili çok fazla video görmedim. Hatta hiç görmedim lan Siren Head'le ilgili video. <laughs> Kanka bir YouTube'dan keşke bir eğitim alaydınız ya. Demek korona döneminde bu kadar. Genelde her yıl bu dönemlerde böyle şeyler, fenomenler çıkar ya. Mamun falan hep bu dönemlerde çıkmıştır. Demek korona döneminde bu kadar çıkıyor. Çıkan akımlar dandik bir akım. Bayağı dandik bir akım, bu ne lan, verseydim ben montajlasaydım bari. Öf öf öf. Al işte. <laughs> Hoppa, telif girdi bak şu an gidiyor. Hop.
Scary Urban Legends Part 2. In this one, we're going to be talking about Siren.
Korkunç şehir efsaneleri diyor.
Now, he stands up to roughly 40 feet, which is roughly the size of a telephone pole.
40 feet ortama 8 metre mi oluyor?
Now, this humanoid entity has super strength and super stealth.
7 metre.
He's able to mimic his prey for capture.
Now, he was proposed to the SCP Foundation. His number is 67.
Ha, bu SCP hikayesiymiş Siren Head.
Now, if you run into him, there is a slim possibility that you can get away, but if you hear your mom calling for you, don't go.
Anladım. Bu SCP diye bir şey var ya arkadaşlar, korkunç hikayeler aşireti. SCP'nin Türkçesi o. Bak bu çok... Aa, bu ne, GTA mı bu? Hangi oyundan bu? Yok bu. GTA ne kadar dandik bir GTA. GTA değil bu. Bak bu çok güzel modellemişler. En güzel modellenen bu galiba. Ne lan bu? Ne, hangi oyun lan bu? Bayağı iyi yapmışlar onu. O bu da Siren Head yapıyor. SCP hikayelerinden birisiymiş ama çok gerçekçi olanlardan değil. SCP'nin içinde acayip böyle cidden psikoloji bozacak hikayeler var. SCP arkadaşlar şu oluyor: bir community, bir topluluk. Açımı unuttum şimdi ya. Scary Community bir şeydi galiba işte. Açılımı şeydi hani, korku hikayeleri anlatan topluluk gibi bir şey açılımı. Ve böyle korku hikayeleri oluşturuyorlar kendi aralarında, efsane oluşturuyorlar. Yani hiçbirisi gerçek değil, amaç böyle eğlenmek, hikayeler oluşturmak. Bu da onların arasından çıkan bir hikayeymiş anlaşılan. Çok şey mantıklı değil çünkü hani etle teknoloji birleştirmiş ya. Ama mesela acayip SCP hikayeleri var.
Search Ace of Clay on YouTube to watch the full video.
İzleyince böyle altınıza yapıyorsunuz. İzleyince de okuyunca altınıza yapıyorsunuz. Genelde okunuyor bunlar. Ve bir Siren Head daha. Siren aslında alarm gibi bir şey. Megafon kafa. Alarm kafa.
You take some chocolate and some lobster and some eggs and some pie, and then you mix it in your body and
Gerçekte siren diye bir mitolojik canlı var zaten. Ve gerçek siren şu arkadaşlar. Yunan mitolojisinde, daha doğrusu denizci mitolojisinde mi diyebiliriz? Kötü huylu deniz kızlarına siren deniyor. Bakın şu gördüğünüz arkadaş var ya. Size küçük bir bilgi hava atarsınız etrafta. Bakın gerçek siren diye buna deniyor arkadaşlar. Kötü huylu deniz kızının bir şeyi. Bir versiyonu aslında siren. Yo. Bunu yapma, bunu yapma, bunu yapma. Egen mi? Bu ondan farklı bir animasyon ama bu daha şişko buradakiler. 11 yaşına çıkartılan bir anım şey geldi sanırım bu. Bu ne lan? Burada tekrar mı ediyor tüm akımlar? It's late. Oo bak bu bayağı iyiymiş.
Bayağı iyiymiş bu. Zaten yüksek ihtimal bu Sovyetlerle alakalı bir şey. Bilenler varsa Siren Head'in şeyini yazsınlar. SCP'sini yazsınlar. Aa. <laughs> Aga aga. Abi Shrek'te tam şey yok mu ya? Roman havası çok güzel oynuyor Shrek ya. Abi kaynana ne yaptın? Bizi şakadan ne yaptın? Oo bak bu da çok iyiymiş. Siren Head. Bir oyunda bak demek.
The old chum.
<laughs>
I'm not a gnolf. I'm not a goblin.
Cüceler de gelmiş.
I'm a gnome. And you've been
Bunun sesi çok komik. O Michael Jackson'da Siren Head olmuş da demeyiz artık. Olmamış da demeyiz. O osurarak gitti herif. Bak bu bayağı gerçekçi. Bu ne, Transformers mı lan? Anime karakteri kesin ha. Bilmiyorum diye şimdi bana saydıracaklar. O Sans. <clears throat> Undertale bebeğim. Çok güzel oyun ya. Undertale cidden bayağı güzel bir oyun. Felsefi bir oyun. Yarın yüksek ihtimal finalini yapacağız. Bunu bu akşam bugün yayınlayacağım yani bu videoyu. Güzelmiş. Bir de böyle gerçekçi gibi olanlar vardı bunlar.
8, number 9, broadcast.
Bunları başka videoda yaparız. Bugün TikTok'larını izledik. Oha, bunun bir yıl önce filmi yapılmış lan. Siren Head Movie diye. Ha odur direkt Striker. Aynen, klasik Rus ve Sovyet SCP'si. Genelde zaten SCP'ler Sovyetlerden çıkıyor. Daha sonra oraya hitap ediliyor. Ama buymuş Siren Head. Şurada çok küçük bir gösterdi bak. Oha, Sony Vegas'ta editlemişler lan. <laughs> Siren Head az önce gözüken borulu şey. Belirtecekler arkadaşlar, garip bir akımdı. Garip bir şeydi. İsterseniz bununla ilgili bir tane daha video belki çekebilirim. Bu arada Türk bayrağı izci kıyafetim bu benim. Ben bunu atlet gibi kullanıyorum. İlginçti. Bugün de güzel bir akım gördük. Fakat bir momo, bir stres çarkı, bir... Çok akım vardı lan. O kadar çok var ki akım, unuttum. Neyse o bir momo bir şey, bir gece 3'te Tom hiçbirisi değil tabii ki. Beni teşekkürler bu tarz videonun devamı için bu videoya like atmayı unutmayın. Hala abone olmamışsınız, abone olmuşsunuz. Yorumları ve çekmişsiniz video varsa yazmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.